Okulumuz var. Bu okulda her branştan öğretmenlerle birlikte çalışmaları yürütüyoruz. Bir aylık bir
Haydi gençler.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel.
Duyamadım, duyamadım. Üç, iki, bir. Nasılsınız? Gel sen de tut bakalım.
Odunları kırdık, doldur doldur küfeye, haydi yükle eşeğe. Ay eşek sırtındaki yükü, sana yardım edelim, seni bak edelim.
Ben duymuyorum, duymuyorum.
Kolları aç. Çuçuva, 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 va, va, çuçuva, çuçuva.
Çocuklar, çocuklar tek sıra olun, tek sıra.
Çek.
Şu anda on yedi yirmi üç yaş arasındaki gençlerimiz Kayseri'den Ordu ilimize geldiler. Anadoluyuz Biz projesi kapsamında geldiler. Onları mevsimlik işçilerimizin çocuklarının eğitim alanında şu anda bir etkinlik haline etkinliğe getirdik. Bu etkinlikte bu çocuklar mevsimlik işçi çocuklar olduğu için eğitim kayıpları var. O eğitim kayıplarının önlendiği, önlenmeye çalışıldığı bir eğitim alanındayız. Onlarla yüz boyama etkinliği, palyaçolarla eğlenceli bir etkinlik yapmaya çalıştık. Anadoluyuz Biz projesi kapsamında Kayseri ilinden gelen katılımcılarımız üç gün boyunca burada olacaklar. Hem ordumuzun tarihi ve doğal güzelliklerini tanıtmak hem de onları sosyal sorumluluk projelerinde halkımızla buluşturmak istiyoruz.
Etkinlik hakkında şöyle söylemek istiyorum. Şimdi Gençlik Merkezi olarak bu projeler kapsamında çeşitli illerde Anadoluyuz Biz programlarıyla gidiyoruz zaten. Buraya gelmek çok güzel bir duygu. Çünkü yeni insanlar tanıyıp aynı zamanda kültür yolu oluşturuyoruz. Bu kapsamda da etkinlikler yaparak çoğu insanın, çocuğun kalbine dokunmak bizim için çok güzel bir duygu oluyor. Hem üniversite öğrencisi olarak. Çok mutluyum şu anda. İnşallah daha da devam edeceğiz. İki gün daha buradayız. Çok güzel vakit geçti. E, vakitin nasıl geçtiğini anlamadık. Çünkü onların eğlendikleri, gözlerindeki o parıltı, gülümseme, bizleri gördüklerinde sevindikleri bizim için çok mutluluk oldu. Şahsen çok mutluyum.
Ordu'ya ilk defa geldik. Sabah bir e, Boztepe'ye çıktık. Önümüzdeki günlerde yine çocuklarla ve esnaflarla bazı gönüllülük faaliyetlerimiz olacak. Bugün de geldik, çocuklarla oynadık. Çok güzeldi. Öyle yani.
İlk defa Ordu'ya geliyorum. Bu proje kapsamında buradaki ailelerle, buradaki çocuklarla bir araya geldik. Bizim için gerçekten çok eğlenceliydi. Buradaki çocukları eğlendirmek, onların yüzündeki gülümsemeye vesile olabilmek bizler için çok güzeldi. İçimizdeki çocuğu çıkarttık, onlarla çocuk olduk. Bu daha da bizi mutlu etti. Onlarla burada vakit geçirmek, onları eğlendirmek, onların gülümsemesine sebep olmak gerçekten çok güzel bizler için. Aslında şöyle, onların hepsi hani farklı kültürlerden geldi. Bizim gibi, bizim de içimizde Talas Gençlik Merkezi olarak geldik ama farklı illerden arkadaşlarımız var. Burada gönül köprüsü kurduk çocuklarla, kendi içimizde. Bu ayrı bir güzellik kattı bizlere. Hani aslında hepimizin biri olduğu, özümüzde biri olduğunu gördük. Gülümsememizin, gözyaşımızın biri olduğunu gördük. Bu bizi mutlu etti. Güzel bir duyguydu.
Burada olmaktan çok mutluyum. Çocuklarla beraber çocuk olduk. Ya bunu anlatmak yani dağlara taşlara anlatamam yani. Çok güzel bir duygu. Ee, bilmiyorum bunu nasıl anlatılır bilmiyorum cidden. Çok güzel bir duygu. Herkesin tatmasını isterim. Ee, bence herkes bu mutluluğu e, görmeye dahil yani. Hak ediyor.
Evet. Hayır hayır. Dokunmuyoruz. Oturuyoruz. Oturuyoruz. Şimdiden hayırlı yolculuklar. Yine bekleriz Ordu'ya.
Hadi bir daha. Bir, iki, üç.